Vay vay vay. Fadime nereden geliyorsun?
Ben Sennur ablam yanından geliyorum. Sennur Aslan var ya, Sennur Aslan vardı ya şuradaki Sennuriye.
Nereden? He.
Şuradaki.
Kül tablasını getir bana ha.
Onun yanından geliyorum, onun yanından geliyorum. Onun yanındaydım.
Ee,
Onun durumu da iyi, ne olsun. Onda sağ, onda sağ selam, onda sağ selam vardı, selam.
değil mi? Aleykümselam, aleykümselam.
Onda da iyiler, ne olsunlar. İyi onlar da iyi, iyi. Kendini geçindiriyor onlar da iyi, ne olsun.
Ee, değil mi?
He. Şerefsiz Neşe da bana bir sopa çaldı, bana bir sopa çaldı. Ağlıyor ağlıyor, işim bitti, ağlıyor ağlıyor.
Değil mi?
Bana bir verdi sopayı, bastı sopayı bana şerefsiz.
Ne zaman?
Ta geçen gün önce, yıllar önce, yıllar önce.
Ee, yıllar önce.
Ana bir sopa çaldı bana, bir sopa çaldı bana, bir sopa çaldı bana. Ta geçen seneydi, geçen gün, geçen gün, geçen gün önceydi, geçen gün önceydi. Ta hani bir tanesinin düğüne basasındaki düğün oluyordu ya, düğün, düğün.
Geçen gün önceydi. He.
Basa bindeki düğün oluyordu ya, düğün.
He.
Çarşının içinde, çarşının içinde oluyordu ya düğün. Çar Orada beni gördü, verdi sopayı bana, verdi. Namussuz çocuk.
E sen de ona vuraydın.
O bana takıldı. Geldi bana yanaştı, bana takıldı şerefsiz.
Nasıl sana takıldı ya?
Top sağ sağ orada oturuyor. Top sağ sağ, top sağ sağ.
Top sahası.
Ç He, Çekerek yolu var ya, eski Çekerek yolu.
He.
Eski Çekerek yolu değil mi eski?
He, eski çekerek yolu.
He, yukarısında. Orada oturuyor. Geldi beni gördü, bana bir sopa çaldı, verdi sopayı, bastı sopayı bana şerefsiz. El, eline vurdu, eline, eline.
He.
Ana bir şaşırdım kaldım o şerefsiz.
He.
Ana bir şaşırdım ki. O kafirden bir şaşırdım, şaşırdım.
He. Ya Reşo seni nasıl döver Fadime? Seni dövemez, sen herkesi döversin yine Reşo seni dövemez ya. Sen Reşo'ya niye kendini dövdürüyorsun ya? He? Söyle bakayım.
O geldi bana çaldı sopayı. Götür işe siktiğimi kapattı. Şu yana bastırsana tüpü, şu yana bastır.
Değil mi? Niye?
Şu yana bastır, yok Allah'ın şu yana bastır.
İyi al götür de orada değiştireyim bari tüpü, yürü. Sen tüpten korkuyor musun?
Ben çok korkarım öyle şeyden abi. Yok yok.
He.
Korkulacak bir şey yok ki, bu hemen takar.
Yok Allah'ın şu yana koy tamam.
Tamam.
Tamam tamam.
Tüpü hemen götürsün o zaman. Şu düğmesini takayım da.
Hemen şey yap da ver götüreyim.
Aha. Nereden geliyorsun anlat bakayım. Yok yok korkma. Tüpten ne diye korkuyorsun sen? Kediden de korkuyorsun ne?
Hepsi de köpekten, itten de korkuyorum. İtten.
Köpekten itten de korkuyorsun. Niye korkuyorsun köpekten kediden?
Ya. İşte çok korkuyorum köpekten. Kediden daha da köpekten korkuyorum. Kedi bir şey yapmaz ki.
Kediden de korkuyorsun geçen kedi.
Kedi bir şey yapmaz ki kedi. Sadece köpekten korkarım.
Kedi bir şey yapmıyor.
İtten korkarım.
Ne?
Köpek de bir şey yapmıyor aslında.
Ben çok korkuyorum gene de ya.
Anladım. Sen kilo mu aldın Fadime? Bu ara hiç gezmiyorsun herhalde.
Zayıfladım gene de. Geziyorum, geziyorum, gene de geziyorum.
Geziyor mu?
Günlük geziyorum.
Ee, Kahve mi içen, çay mı içen söyle bakayım.
Kayfe kayfe, nes kayfe. Üçü bir yerde kayfe içerim.
Tamam. Üçü bir arada Nescafe yap bakayım ona.
Aldırayım ben.
Hadi bakayım.
Arda gel.
Yürü Arda. Fadime'ye üçü bir arada Nescafe al da gel bakayım. Nereden nereye gittin, nereden geliyorsun bir anlat bakayım Fadime.
Bugün sabah, bugün sabahta, bugün sabahta bizim evimizde önce kahvaltı, önce kahvaltımı yaptım.
He.
Allah ne verdiyse onu yedim.
He.
Domatesinden, domatesinden ondan sonra ıvır zıvır yediydim işte, ıvır.
Ne yedin ki? He. Ivır zıvır ne ya?
Allah ne verdiyse onu yedim, Allah ne verdiyse.
Ivır zıvır dediğin ne oluyor Fadime işte?
Domates işte, domates.
Ivır zıvır, ıvır zıvır dediğin ne oluyor? Ivır zıvırın bir adı olması lazım yani.
Domates, domates. Domates.
He.
Onu yedim, ne olayım, Allah ne verdiyse onu yedik. Ne olayım?
He. Anladım. İyi, sen git de şuradan Fadime'ye bir tane üçü bir arada kahve al da gel yürü. Normal Nescafe içmiyorsun Allah'ım.
Ben üçü bir arada içiyorum ben.
Üçü bir arada içiyorsun.
He he.
Anladım.
O iyi oluyor.
E beni nasıl buldun?
Bir şey olmaz. Ben geldim baktım ki eski caminin yanındaki araba var ya, sen araban.
He.
Çocuk çağırdı da. Çocuk var ya buradaki çocuk. O çağırdı, Davut seni çağırıyormuş dedi de.
He. He.
Davut sana çağırıyormuş.
Sen buraya niye geldin? Mahalleye nereye geldin?
Özledim mahalleyi, özledim ya.
Bu mahalle hangi mahalle ki bura?
Osman Çavuş mahallesi burası.
Osman Çavuş, mahallenin adını da biliyorsun.
Osman Çavuş mahallesi. Gelmeyin mi?
He?
Gelmeyin mi?
Ya gel, her zaman baş tacısın Fadime.
Gelmeyin mi?
Gel gel, sıkıntı yok.
Ben özledim burayı da onun için geldim.
Değil mi?
Ben burayı bir özledim.
He.
Nasıl özledim? Nasıl özledim burayı ben?
Gerçekten mi?
Vallahi bir garipsedim. Bir garipsedim ki nasıl?
He, sen bu mahallenin muhtarını da biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Ne ismi ne muhtarın?
Adı bir şeydir ya.
Ali miydi?
Ali Ali.
Ali, soyadı neydi? Nerede, yeri nerede onun muhtarın? Yolun kenarında mı şurada ileride?
He, or ileride oturuyor. İleride oturuyor.
He, bugünlerde hiç düğüne gitmiyor musun sen?
Tamam. Bugün düğün yok ki. Bu düğün yok.
Nasıl düğün yok? Hafta sonu düğün dolu ya Fadime, nasıl olmaz düğün ya? Neyse etçik dinle, sen merdivenleri çıkınca herhalde yoruldun biraz değil mi?
Şunu kapat tamam yeter bu kadar.
Tamam, kapalı zaten şu anda.
Tamam.
Ya.
Kamerayı şuraya koy.
Tamam ha, şuraya koyak.
Kapat. Ben sana demiş. Kapat ben sana diyeceğim.
Al.
Kapat ben sana diyeceğim. Canını yerim.
Tamam hadi.
Kapat ben sana söyleyeceğim.
Sen söyle bakayım.
Kapat kapat Allah aşkına kapat. Ayaklı altını öpeyim.
Al.
Tüm kapat kırmızıyı.
Batarya bitiyor. Onu kapattığın zaman batarya bitiyor Fadime. Vay vay.
Kapat Allah'ın sözü. Gıcık oluyorum kapat şunu.
Sen gıcık oluyorsun değil mi?
Kapanmış kapanmış.
Gıcık Allah'ın sözü. Boşu ceylan nasıl?
Kapanmış Fadime, o kapalı şu an.
Cereyan değil o.
Yok yok yok.
Cereyana dahil olduğu için öyle Fadime.
Allah'ın sözü.
Taktın yani sen ona taktın değil mi? Kapatak Fadime, madem öyle hadi aa kapan.